Ve birazdan anlatacağım. Bizim bütün organların yerleşimi de buna göre oluşmuş durumda. Yani anlatacağım birazdan yerleri kafanız almadı, basmadı. O zaman kulağınızı anne karnında dik halde imgeliyorsunuz. Yani siz anne karnındasınız şu anda ama nasıl? Hemşire tutar ya bacakları aşağıya doğru sarkıtır, popoya vurur. İşte şu yukarıdan tutulduğunuzu düşünün ama. Yani baş bölgesi kulak memesi.
Hmm.
Okay. Şu yukarıdan tutulduğunu düşünün. Kişinin baş bölgesi kulak memesi demektir. Okay. Şurası demektir. Ve kişinin kıvrımı, şu kıvrım kısmı, şu kıvrım kısmı var ya, kişinin şu kıvrım var ya şurası, şu iç kısım şöyle şurası. Kişinin bağışıklık sistemidir. Kişinin bağışıklık sistemidir. Bunun, bunu neden söylüyorum? Özellikle birkaç noktayı söylüyorum. O haritada onu göremeyebilirsiniz. Çok şey göreceksiniz ama bazı şeyleri göremeyebilirsiniz. Onun için olmayan kısımlarını çok söylüyorum size daha çok. Bu kıvrım kısmı bize bağışıklık sistemini veriyor. Ne zaman bir ufak tefek rahatsızlığa yakalandınız, griptir ve atlatacağınız ufak tefek bir şey, buradan hemen parmak uçlarınızla bu bağışıklık sistemini böyle aşağıya doğru tararsanız şöyle, bastırarak şöyle, bağışıklık sistemini harekete geçirirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Biz kulaklardaki müdahaleyi genel olarak şöyle yapıyoruz. Baş parmağımızla işaret parmağının e, arasına alıyoruz o bölgeyi. Yani diyelim ki şu bölge, bu ikisini alıyoruz. Böyle ufak ufak ovalıyoruz bunu böyle. O bölgeyi tetiklemek için. Buradaki sinir ucu ilgili organa bir bağlantı çiziyor. Ve siz buraya dokunduğunuzda o organı uyarıyorsunuz. Atıyorum işte akupunktur mutlaka e, diyete gitmiş olanlar vardır, diyetisyene gitmiş olanlar ne yapıyorlar? İğneleri belirli bir yere batırıyorlar. Neden? Sinir ucuna batırıyor ve onu stabil halde kalması için belirli bir mesaj gönderiyor. Şimdi kulağımızın esnek olması gerektiğini anladık. Kulağımızda benim ne işe yaradığını, kırmızıların, morlukların ne işe yaradığını anlatmaya çalıştım size. Ne kadar su içerseniz, iki buçuk üç litre, üç buçuk litre maksimumlarda ne kadar su içerseniz kulağınızın esnek yapısı da o oranda artar. Etkendir su aynı zamanda. Ve o kadar organlardaki mesajı kulağa iletmede su yardımcıdır arkadaşlar. Şimdi hiç düşündünüz mü neden yaşların kulakları büyüktür de e, bizim neden hani belirli bir yaşta küçüktür de yaşlandıkça büyür, büyür kulaklar? Hiç düşüneniniz oldu mu acaba böyle bir şey? Değil mi? Manyak mısınız düşüneceğiz? Benim gibi arızalı mısınız? Saçı düşünüyoruz. Sağa neden yatmış, neden sola yatmış falan filan. Şimdi şöyle bir durum var. Bilgi ve hazmetme süreci fazlalaştıkça kulak büyümeye başlıyor arkadaşlar.
Yani kişinin yaş seviyesiyle bilgisi ve olgunlaşma süreci fazlalaşmaya başladıkça kulak büyümeye başlıyor. Ve o kulak büyümeye başladıkça böyle çok göze batacak tarzda söylemiyorum ama ufak ufak ama normal farkında olabileceğiniz gibi. Ben ölçerim mesela her yıl kulakları.
Hoşuma gidiyor mesela
E, onların da işletim sistemi olarak farkında olduğunu bilmek gerekir o kişilerin de. Şimdi devam edelim mevzuya. Kulağımızla alakalı olarak bazı noktaları vardır ki diğer dokulardan daha farklıdır. Nokta noktadır derisi bazı. Bu özellikle <clears throat> mide bölgesi dediğimiz yerde gastrit ülseri olan, yani e, mukozasal sorunları olan bölgelerde vardır bu daha çok. Bu nasıl bir şey? E, normalde kulağınıza baktığımızda şeffaf bir yapısı var ama o bölge özellikle tam bu iç bölgedeki o kepçenin iç kısmına, yani parmağınızı sokup son durduğu yer, kulak deliğine değil, onun üstündeki tık yere koyduğunuzdaki yer genellikle pürüzlü olur bazı insanlarda. O kişinin midesel, mide mukozasının çok normal çalışmadığına işarettir. Ya ülseri vardır, ya gastriti vardır, ya sindirim sistemiyle ilgili bir sıkıntısı vardır. Ee, onun için o bölge böyle nokta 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 haldedir, pütürlüdür orası. Ne zaman iyileşme süreci başlar, bütün pütürler gider oradan. Bu kadar sihirli bir şey işte kulaktaki fotoğraf hareketi arkadaşlar. Şimdi biz başımızla ilgili olan organlardaki bütün her şeyi kulak mememizden öğreniyoruz. Tam kulak mememizin tam ortası göz bölgesidir. Göz hasarı olan insanların ve uzun yıllardan beri yapanlarda mesela tam ortada şey vardır. Bir siyah nokta vardır mesela. Kulak memesinde. Orta noktası kulaktır. Ondan sonra kulak memesinin tam bitiminde sert noktaya geldiğiniz nokta boyun bölgenizdir sizin. Boyunla ilgili olan kısım, yani şu bölge bakın. Şu bölge, şu bölge. Kulak memesinin bitiminde tam o sert noktaya geçişte şu kısımda. Hemen bu sertin üstünde de böyle bir tık vardır hemen. Bunların hepsini haritada göreceksiniz anlatabilmek için. Bu da mesela ben bundan, bundan da çok hava atarım bu kısımdan da. Eğer dişlerle ilgili bir sıkıntı varsa hangi bölgedeyse diş sıkıntısı direkt burada görüyorsunuz onu. Şu tıktadır hemen. Şurada hemen şu kısımda böyle bu sert yere geçişin önünde bir tık vardır şurada. Oradadır. Haritadan hepsini göreceksiniz. İlk zamanlar çok zor gibi gelebilir ama her gördüğünüz kulakta acaba bu nedir diye merak edeceksiniz. Haritaya bakacaksınız, öğreneceksiniz. O nedir diye bakacaksınız, öğreneceksiniz. Dolayısıyla biz bu kulak memesinde başımızla ilgili olan kısımları, işte sinüzitleri, migrenleri, gözleri, dişleri, kulakları, onları algılıyoruz bu kulak memesinde.
Daha sonra biz buradan aynen başta aşağı yazıyor. Burada başımız var. Kişinin aynen şu kıvrımdan şuraya doğru gelişini boyundan başlıyor. Şurası sırtı, ayaklarında şöyle kıvrıldığını düşünün içeriye. Kişinin e, ergonomik olarak yapısı bu şekilde konumlandırılmış kulakta. Ve iç kısımda olan bütün her şey de bizim iç organlarımızı anlatıyor burada. Siz bu haritayı mesela telefonunuza, bilgisayarınıza kaydettiğinizde yavaş yavaş kendinizde bunu test edebilirsiniz. O haritaya göre kulağınızı uyarlayıp nerede ne var görebilirsiniz. Ufak tefek rahatsızlıklarda tekrar kulağınıza bakıp nasıl bir renk değişimi olduğunu görebilirsiniz. Nasıl duş aldığınızda orası kıpkırmızı oluyorsa kulak, yani enerji akışını düzenliyorsanız, negatif elektriği atıyorsanız normal gün içerisinde de onun daha açık renkte olması kulağın sağlıklı çalışıyor olması demektir. Ama göreceksiniz sinir yaptığınızda, stres yaptığınızda kulağınızın renginin daha farklı bir hale geldiğini, normalden daha farklı bir hale geldiğini deneyimleyeceksiniz. Benim size tavsiyem şu. Kulağınızı üç bölgeye ayırın arkadaşlar. Baş bölgesi, e, gövde bölgesi ve bacaklar bölgesi diye ayırt edin. Ve o şekilde öğrenmeniz çok daha kolay olacaktır. Ayaklarınızın, yani bacaklarınızın geldiği en uç noktayla onun bir tık üstünde bizim genital organlarımız var. Şemada bunu da göreceksiniz aynı zamanda. Kişinin e, üretkenlikle ilgili olan sıkıntıları, e, kişinin e, ikinci çakrasıyla ilgili olan sıkıntılarını bizim hemen şuradan şöyle aşağı inerken şu tıkın hemen üzerinde şurada görüyoruz mesela. E, kişinin omuzlarıyla ilgili, kişinin bacaklarıyla ilgili olan sıkıntıları hepsini kulağın içerisindeki çeşitli şematik yerlerden görüyoruz. Eğer siz kulağınızı her hmm, duşa girdiğinizde mutlaka akan suyun, akan su kulağınızdan akarak kulağınızı bir iki üç defa yukarıdan aşağıya şu şekilde aşağıya doğru taramanızda yarar var. Herhangi bir organınızda blokasyon varsa suyun etkisiyle beraber ve kulağınızın etkisiyle, oradaki sinir uçlarının etkisiyle o organı e, enerjisini boşaltırsınız. Akan suya yukarıdan aşağıya şöyle kulağınızı aşağıya doğru çekecek şekilde oranın enerjisini boşaltmaya çalışın. Ve gün içerisinde oturanlar özellikle mutlaka iki veya üç defa kulağını şu şekilde atıyorum, şöyle hafif katlayarak, şöyle hafif katlayarak bütün organlarının iletişim sağlamasını, daha sonra avuçlarınla çok fazla bastırmadan hafif içine doğru bastırıp çekerek bunu iki üç defa yapıp kulağın enerjisini düzenlemenizde fayda var arkadaşlar. Ve kulağınızla alakalı olarak göreceksiniz ki kulağı ne kadar iyi tanırsanız kendinizle ilgili o kadar daha çok bilgiye sahip olacaksınız. Ve herhangi bir şekilde vücudunuzda gelişebilecek kronik bir rahatsızlık durumu söz konusu olmaya başladığında Kulağınızda o bölgesinde çok hafif bir ağrı olur arkadaşlar. Ama böyle hmm, ufak dokunduğunuzda ay deyip ama canınızı acıtmayacak kadar o bölgenin enerjisini mutlaka düzenlemeniz gerekecektir. Ve vücudunuzda oluşmuş olan bütün rahatsızlıklar, şu anda olanlar veya olabileceklerle alakalı olarak siz kulağınızdan bunları algılayabilirsiniz. Kulağınızın üzerine çalışıp birçok kronikleşmeyen rahatsızlıklarınızı kulaktan çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi neler çözülebilir? Örnek veriyorum. Her şeyden önemlisi vücudun enerji dengesini çözebilirsiniz. Vücudun enerji dengesini çözmek yüz yirmi küsür tane hastalığı iyileştirebiliyor arkadaşlar. Vücudun enerjisini, enerji akışını düzenlemek yüz yirmi küsür rahatsızlığı giderebiliyor. Daha sonra kulağınızdaki noktalara bası yaparak vücudun fazla enerji yükünü veya az enerji yükünü dengeleyebiliyorsunuz. Çok yemek veya az yemek. Çok alkol tüketmek veya az alkol tüketmek. Çok su tüketmek, az tüketmek. Çokla az arasındaki dengeyi de kulaktan